Hissemiz Cem Zeytin. Cem Zeytin için ilk direnç noktamız on altı yetmiş dokuz seviyesi. on altı yetmiş dokuz seviyesini üzerinde kalıcılık sağlayabilirse ilk önce on sekiz sıfır beş, daha sonra da on sekiz doksan iki seviyesine kadar yükseliş potansiyeline devam edecektir. on sekiz doksan ikideki satış baskısını atlatabilirse yirmi kırk seviyesi Cem Zeytin için ilk satış baskısı oluşma ihtimali olan bölge olacak. yirmi kırk seviyesinin üzerindeki kalışlar ise Cem Zeytin'i ilk önce yirmi iki doksan altı seviyesine, daha sonra da yirmi beş seviyesine kadar yükseliş potansiyeline devam edebilecek. Yalnız Cem Zeytin on altı yetmiş dokuz seviyesi altında kalmaya devam ederse en yakın destek bölgemiz on beş doksan üç seviyesi. on beş doksan üç seviyesinin kırılımında ise ilk önce on beş kırk sekizden tepki almaya çalışacak. Tepkilerin zayıf kalması halinde on dört doksan seviyesine kadar geri çekilme potansiyeli yaşayacaktır. on dört doksan seviyesi Cem Zeytin için ilk tepki bölgesi, o bölgeden tepki gelmesini bekleyebiliriz. Yalnız tepkilerin yine de zayıf kalması halinde ise on üç doksan sekiz, daha sonra da on üç otuz sekiz seviyesine kadar geri çekilme potansiyeli yaşayacak. on üç otuz sekiz Cem Zeytin için kuvvetli bir tepki bölgesi, o bölgeden daha kuvvetli tepkilerin gelmesini bekleyebiliriz. Tepkiler yine de zayıf kalırsa Cem Zeytin on iki kırk dokuz seviyesine kadar geri çekilme potansiyeli yaşayacaktır. Yani Cem Zeytin için on altı yetmiş dokuz seviyesi üzerine atıp kalıcılık sağlayabilirse olumlu, on altı yetmiş dokuz seviyesi altında kalırsa da alttaki destek ve tepki noktalarını sırasıyla takip edeceğiz.